Hey Gut Gut. Kendine çöp adamdan ordu kur ve bölümleri geç Gut Gut. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, aşırı tatlı bir oyun oynuyoruz. Oyun bayağı kalabalık gibi. Oyunu çözmek istiyorum öncelikle. Burada bir şey var.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Herkes nasıl? Alıyor.
Ne?
No, nasıl? Açtım.
Ne geldi? Hadi güzel bir şey gelsin.
Şapkalı. Aa, şapkalım var mıydı zaten? Vardı sanırım canlar. Emin değilim. Bak burada birimler var. Aa, bir tane daha şapkalı gelmiş. Oyunda kod var mı canlar?
Şapkalı ne ya? Bunların şapkası yok.
Oyuna başlamadan kodları falan varsa girmek istiyorum. Aa, varmış. Ha, kodları girelim güzel bir şekilde. Başlangıç paketleri falan varmış canlar. Süper. Burada da ekipman takabiliyoruz. Canlar bayağı kod yazdık. 1200 para verdi. Sanırım gidip buradan biraz daha açacağım. Çoklu.
Aç.
Çoklu aç. Aa, buradan güzel bir şey gelsin.
Daha fazla şansımız var mı?
Haydut iyiymiş. Haydut geldi, süper.
Huhu.
Bak haydut %30 şans, %3 diyor ya. Bunlar gelmez ki.
Zaten bizim şansımız da.
Canlar herhalde 4 kere falan çoklu açacağız. Şapkalı. Ne yapayım ben şapkalıyı?
Şapkalı, şapkalı, şapkalı.
Yenileyemiyoruz. Robux'la yeniliyoruz. Çoklu.
Şapkalı, şapkalı, şapkalı.
Güzel bir şey gelsin. Haydut yani. Haydut en iyisi.
Haydut, haydut, haydut.
Bir daha çoklu açayım. Bir tane güzel gel ya.
Şapkalı, şapkalı, şapkalı.
Şapkalı. Hala param var sanırım. Açabildiğim kadar açacağım canlar. Güzel bir şey gel.
Huhu!
Büyücü geldi. Süper süper. Bir tane daha gel ya. Güzelinden gel.
Aynen şu %8'lik gelsin.
Çiftçi geldi. Süper. Ne oluyor?
Tamam güzel bunlar.
Çiftçi geldi. Süper. Bir daha aç. Ben niye bu kadar çok açabiliyorum?
Çok iyi.
Bu kadar param yoktu ki.
Neyse dur bakalım açabiliyorsun.
Haydut geldi. Bir daha açamıyorum.
Ah ya nazar değdi ya.
Paralarım bitti. Burada görevleri bitirdik. Dur bir daha para geldi. Bir daha para geldi. Bir daha aç. Bir daha para geldi.
<laughs> %8'lik olsun ya.
Para geldikçe aç. Şapkalı geldi ya. Birimler. Hepsini çıkart. Hepsini çıkart. En iyileri tak dostum. Bunu takalım. Çiftçi takalım iki tane. Haydut takalım.
Takılıyor mu hepsi?
Süperiz ya. Bir tane de çöp adam takalım.
Nerede?
Aşağı takıyoruz ya baksana. Bunlarla şimdi savaşa gidiyorum.
Niye çöp adam taktık?
Oyna. Oyna. Burada. Tek başıma oynadığım yok mu ya?
Ha nerede?
Tek başıma oynamak istiyorum. Ben burada tek başıma oynayayım. 20 saniye oyun başlasın. Süper canlar. Tek başımıza oynuyoruz da nereye gideceğiz, ne yapacağız bilmiyorum. Rakipler gelecek. Biz bir rakipleri çöp adamlarımızla birlikte yeneceğiz dostum.
Hadi bakalım.
Süper. Kolay, normal, orta, zor,
Ters.
sert.
Oo.
Sert mi gelsin? Aa, emin değilim.
Yok bence orta gelsin.
Zor gelsin ya.
Zor, çok zor olabilir.
Zor gelsin. Canlar zor dalgayı seçtim ben. Şimdi birazdan dalga gelecek buraya. Biz buraya yerleştirmemiz lazım.
Eyvah.
Bak buraya şöyle yerleştiriyorum mesela çöp adamı. Buradan geldi ya çöp adam bunları vura vura engelleyecek. Güzel.
Bekliyor çöp adamımız böyle. Vuracağım şimdi diye.
Alacaksın, alacaksın, alacaksın ama bizim buraya biraz haydut koymamız lazım. Para yok. Nasıl, kaç para lazım? Haydut için 300 lazım. Kaç param var? Nerede param var?
Niye ya?
Param nerede yazıyor? Ya buradaymış 100. Yenildik.
Ama niye bu koyamıyoruz ki?
Ay nasıl koyacağız? Koyamıyoruz. Hiç paramız yok. 100 paramız var. Yenildik. Oyunun başında da yenilmezsin ya. Geldi para. Hah, şuraya da haydut koydum. Güzel. Gördün mü? Haydut da bunları yeniyor böyle.
Ya öbürü
Ve daha çok para kazanıyoruz. Güzel canlar, güzel. Böyle dalgalar geldikçe para kazanıyoruz. Mesela şuraya koymam lazım bence. Şunu var ya, şunu. 320 para olsun. Buraya da büyücüyü koyacağım.
nerede paramız ya?
Ya da büyücüyü şuraya mı koysam diyorum da bak bir dakika. Büyücüyü şuraya mı koysam sence? Ya da bence geçirmeyelim ya.
Ya getirmeyelim de.
Bak bu zaten göndermeyecek buradan.
Bunlar çok para.
Görüyor musun? Çok güzel. Aa, yeniliyoruz.
Gönderdi.
Benim bir daha 300 paraya ihtiyacım var.
Nasıl yapacağız? 200'e çiftçi al bari.
100'e çiftçi mi? Şuraya da çiftçi mi koyalım?
Aynen, giden gidiyor ama.
Canlar buraya da... Sen ne yapıyorsun burada ya? Bunları nasıl yeneceksin ki?
Uhu! Tombik.
Ay bir dakika, 320 geldi. Aa şura çok iyi, buraya koyuyorum.
Tombik noob koy.
Büyücü. Büyücü ne yapıyor?
Onları etkisiz hale getiriyor.
Büyücü toplu vuruyor ve yavaşlatıyor.
Gidemiyorlar.
Süper canlar. Çiftçi de hasar veriyor. Veriyor mu çiftçi? Çiftçi ne yapıyor ya?
Veriyordur. 8 mi veriyor çiftçi?
Çiftçi de hasar veriyor. Dalgaya atlamayalım bir dakika. Benim bir şeyler daha koymam lazım. Şurada bak. Şurayı biraz daha azaltmam lazım. Şuraya bir tane daha şundan mı koysam? Çiftçi koy. Çiftçi ne yapıyor ya? Çiftçi ne işe yarıyor?
Çiftçiyi koy bari. Çiftçi niye 200 olduğu belli oldu.
Çiftçi ne iş? Çiftçiler burada koyunca çiftçi daha mı? Para mı? Çiftçi ayrıca para mı kazandırıyor bana? Mesela şuraya koysam çiftçiyi.
Bilmiyorum ki. Öbürü gidiyor ama.
Şuraya çiftçi koysam. Bu çiftçiler bence para kazandırıyor.
Ye.
Bak mesela şunun canını azaltırsa diyordum da çok geliyorlar. Bir şeyler oluyor ya. Şuraya bir daha şundan koyayım. Güzel paramız var hala. Bu burayı indirir dostum. Mesela şu çiftçi şu geçene çiftçiler para kazandırıyor sadece bize.
He tamam, siz oradan para kazandırın.
Canlar, çiftçiler hasar vermiyor. Bak çiftçiler gördün mü, para kazandırdı.
Tamam, çok güzel. Onlar para kazandırsın.
Yani çiftçi zarar vermiyor.
O zaman biz şuraya şey yapalım.
Güzel. Benim şuraya şey koymam lazım.
Hii, atlılar geliyor.
Şuraya haydut koymam lazım. Şuraya bir daha haydut koyayım. Haydutlar indirsin. Bak çiftçi buradan geçirecek bunu mesela. Bence şuraya bir tane daha haydut koyayım. Param yok. Para, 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 para gidiyor. Haydut gidiyor. Bir tane daha, azıcık daha para.
Haydut gidiyor çabuk.
Azıcık daha para. Heh. Buradan son geçemeyenler de bu indirsin. Süper, süper. Çiftçiler bence rastgele şuraya bir sürü çiftçi dizmem lazım benim.
Çok çok para gelsin.
Aynen, param yok ki. Bunların keşke kaldırsaydım ya. Çok yanlış yere koymuşum çiftçileri. Güzel, güzel.
Onlar da oradan şey yapsınlar.
Bak buradan geçenler de bu indiriyor. Şuraya biraz daha çiftçi koyayım canlar. Bu çiftçiler burada kenarda çiftçilik oynasın ya.
Ben diyorum neden 200 bunlar?
Sadece 2 tane mi yerleştirebiliyorum? Sınırsız değil mi?
Nasıl ya?
Sınırsız değil mi? Sadece 2 tane yerleştirebiliyormuşum.
Bir de iki tane değil ki bir sürü çiftçi koyduk.
İşte sayıları belliymiş ya, artık geçti. Daha fazla yerleştiremiyorum. Haydut. Şuradan zaten geçmelerini bayağı engelleyelim. Ben kafama göre bayağı haydut yerleştirdim canlar.
Evet biraz bekle de biraz paramız olsun.
Ya çiftçiler güzel para kazanıyor. Şu hiçbir şey yaramıyor. Kenarda çiftçilik oynasaydın keşke. Bak şuradan geçenler de bu indiriyor.
Keşke. <laughs>
Burada izin vermiyor. Bence şundan bir daha koymam lazım ama yeri çok önemli.
Çok iyi.
Buraya koyayım bence.
Yani o oradan bu buradan. Çok yakın oldular birbirlerine.
Bence işte ikisi aynı anda. Aa, 2 birim. Bu da izin vermiyor. Haydut mu?
İki birim uzaklaş.
Sadece haydut şey yapabiliyorum.
İki birim uzaklaş diyor belki.
Haydut sınırsız sanırım canlar. Haydut istediğim kadar koyuyorum. Aa, sadece 5 birim.
Aynı sınırsızdı.
O zaman çöp adama kaldık sadece. Neyse buradan geçerken de çöp adamlar vursun.
Zaten kalan 3-5 canınız.
Daha fazla birim yerleştiremiyorum canlar. Bakalım burayı geçirebilecek miyim? Ama atlılar geliyor. Bu ne böyle?
Oho. Şişkolar, atlılar, hem atlı hem şişkolar. <laughs>
Ama iyiyiz, iyiyiz. İyi seviyedeyiz canlar. Güzel. Ya param var mesela şu an, bu paralarla ne yapacağım?
Alamıyoruz mu şimdi başka?
Hiçbir şey yapamıyorum ama çok iyiler bak şurada. Görüyor musun haydutlar falan?
Şu çiftçiyi kaldıramıyorum.
Sat. Tamam, buraya mesela şundan koyabiliyor muyum tekrar? Koyamıyorum. Çiftçi koyabiliyorum bir tane daha. Çiftçiyi de götürüp şuraya koyayım. Bunları da kaldırayım bence. Çiftçiler burada çiftçilik yapsın.
Siz çiftçiliğinizi çiftçi yerinde yapın.
Siz çiftçisiniz ya. Kendinize gelin dostum. Sat.
Çiftçisin sen, çiftçi kal.
Aynen öyle. Koy şuraya.
Ay var ya, alırken 200'e alıyorsun, satarken 100'e satıyorsun.
Sadece ikişer birim yerleştirebiliyoruz canlar. Daha fazla koyamıyorum. Bak 5'ten koyabiliyor muyum? Bundan da koyamıyorum. Şu an hiçbir şey koyamıyorum. Sadece hızlı geçmesini bekleyeceğim. Bu burada iyi iş yapıyor. Bu da haydut son anda geçenleri indiriyor.
Evet.
Güzel. Burayı temizleyecek bence.
Sen orayı dönene kadar o seni indirir. Hoşçakal.
Güzel. Güzel. Yani ama çok da hızlıyız aslında.
Bak çöp adamlar bile işe yarıyor bak. Vuruyorlar birkaç tane.
Güzel canlar, fena da gitmiyor. Bir sürü de dalga geliyor. Dalgalar da atlayabiliyoruz.
Aa, bu zor olandı değil mi?
Sanırım zor olan. Dalgalar da atlasın.
Değil mi? Gelene bak, dev geliyor, dev dev.
Bunlar dev geliyor. Bunlar ne böyle? Bunlar 9900 canı var.
Onu artık geçecek.
Bunlar geçecek. Bence yenildik. Buradan geçerler yani. Baksana normalleri yenmiyoruz ki.
Daha çok olması lazım.
Normalleri yenemiyoruz. Şura birazcık iyi oldu.
Bak baştaki çok çaba sarf ediyor bak. Baştaki var ya, o kadar çok çaba sarf ediyor ki.
Yani canlar bu kadar iyi gitmemize rağmen bence çok zorlanacağız. Çiftçiler siz para kazanıyorsunuz da bence keşke hiç sizi almasaydım. Keşke biraz da haydut alsaydım. Hiçbir işe yaramadınız.
<laughs> Tuh size.
Zaten benim paradan sorun yok.
Satalım, yerine alalım.
Alamıyorsun. Sadece bunlardan koyuyorsun. Bir sonraki bölüme girerken çiftçi hiçbir işe yaramıyor canlar. Oynarsanız almayın.
Para atıyor boyuna.
Vallahi geliyorlar. Hızlanma var mı ya? Hızlanma varsa hızlandıralım. Dalgayı atla açık zaten. Yo açık. Tamam. Buradan daha fazla bir şey yapamıyorum herhalde ya. Keşke hızlandırabilseydim. Bunlar geçer zaten. Ben diyorum ya yenileceğiz yani.
Gelişe bak.
Yenilmeme şansımız yok.
Çok kötü. Bunlar kaldı mı?
Zor zormuş hakikaten canlar. Mesela şu devi baksana, 9000 canı var ve azalmıyor.
Gelene bak.
Allah'ım hala geliyorlar ya.
Top top geliyor.
Bitmeyecek sanırım. Ya bence haksızlık ya.
Top top geliyor. Top top geliyor.
Şundan koyabilmem lazımdı. Ne demek sadece 5 birim?
Çok saçma.
Biz başka yerlere yerleştirelim bunları.
Şu büyücümüz olduğu halde baksana bu toplu vurduğu halde. Ya ben tamam güzel 18.000 param var. Ne yapacağım bu parayı?
Ne olacak şimdi?
Ben gidiyorum ya.
Hoşçakalın.
Gidemiyorum da. Onlar geliyor şimdi. Bak şu gelenler var, hepsi geçecek.
Bu gelen kimin yari?
Devin canına bak. Devin daha 9000'den yeni inmiş canlar. Bizim buraya geçme şansımız yok. Ben bölümü yeniliyorum.
Teşekkürler, teşekkürler.
Güzel çıktık canlar. Bak böyle çöp adamların en iyisi hangisiyse o senin yanında duruyor. Bakalım insanlarda farklı bir şey var mı?
Teşekkürler, teşekkürler.
Baksana farklı farklı çöp adamları var. Bu ne böyle? Böyle bir çöp adam mı var?
Bu göremiyoruz.
Olaya bak, görevlerden yine kazandık canlar. Gidelim bir daha açalım. Belki daha iyisi gelir diyorum da daha iyisi geldi zaten bize. Ha şu gelmemiş. Şu gelmiş.
Aynen, bir tek o yok.
Ama bence iyiydi yani. Çok yeterli paramız yok. Açalım bir tane daha.
Tamam.
Şapkalı geldi. Bir tane daha açabiliyor muyum?
Şapkalı diyor da şapkası bile yok bunun.
Bence de. Haydut geldi. Haydutlar falan iyiydi canlar. Diğerleri hiçbir işe yaramaz ya. Birimlerden baksana, hepsini çıkart, hepsini bırak. Birleştirme olması lazım ama bence.
Bence de. Çok da şey olmamış.
Görevlerden.
Alabileceğimiz haftalık olanına bak.
Ha, haftalık. Güzel. Son kez bir daha açmak istiyorum canlar. Şuradan çoklu açalım. Belki güzel bir şey gelir.
Lütfen uçandan istiyorum ya.
En iyisi gelmez ya. En iyisinin gelme şansı yok bence.
Burada uçuyor ya bak, o uçandan istiyorum.
Aynen ondan gelmiyor. Bak en kötüsü en kötüsü geldi. Canlar oyun aşırı tatlıydı. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.